Sıcak, güneşli bir sabah uyanmıştı küçük kahramanımız. Pencereden dışarı baktı. Kuşlar cıvıldıyor, güneş pırıl pırıl parlıyordu. Annesi mutfaktan mis gibi kahvaltı kokuları gönderiyordu. Her şey çok güzeldi aslında. Ama onun kalbinde küçük bir hüzün vardı. Dün istediği o yeni oyuncak alınmamıştı. Bu yüzden yüzü asıktı. Annesi yanına geldi, yüzüne gülümsedi. Elinde küçük, boş bir defter vardı. "Gel bakalım," dedi yumuşak bir sesle. "Bugün seninle bir oyun oynayalım. Sahip olduklarımızı yazalım mı bu deftere?" Çocuk önce isteksizce aldı kalemi. Ne yazacaktı ki? İstediği oyuncak yoktu işte. Ama annesi nazikçe teşvik etti. Mesela sağlıklı olman. Yazmaya başladılar. Sağlığı, onu seven ailesi, başını soktuğu evi, okuduğu kitaplar, oyun oynadığı arkadaşları. Yazdıkça defter doluyor, çocuğun kalbi hafifliyordu sanki. Tam o sırada dedesi geldi. Defteri gördü, gülümsedi. "Evladım," dedi bilgece. "Unutma, şükreden insan mutlu insandır. Allah, şükredenin nimetini artırır." Bu sözler çocuğun aklına kazındı. Şükretmek mi? Sahip olduklarına teşekkür etmek mi? O gece yatağına yattığında her zamanki gibi dua etti. Ama bu kez farklıydı. İçinden geldiği gibi sahip olduğu her şey için şükretti. Sağlığı için, ailesi için, evi için. Kalbi huzurla doldu. Sabah uyandığında bambaşka hissediyordu. İçinde bir neşe vardı. Bir oyuncağa değil, var olanlara teşekkür etmenin ne kadar güzel olduğunu anlamıştı. Şükür, kalbini aydınlatmıştı.